Herkese merhabalar, ben Eray ve bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece ikiye hemen başlayalım. Daha önceki seride problem olduğu için o iki videoyu silmiştim. Şu anda birinci bölümü çektim, o arkada yükleniyor. İkinci bölüme başladım. Bugün iki video birden açacağım. Gece ikideyiz. Daha zorlu geçecek. Daha tehlikeli olacak yaratıkların hepsi daha azman, daha canavarcı, daha hayvanice, daha pislikçi olacaklar. Oğlum daha dakika bir lan, nereye gidiyorsunuz? Oha. Bonnie direktmen kaçtı bir yere. Burada. Ya bir siktir git. Aha burada. Kuş. Bakma lan bana öyle. Hocam bu arada şarjı düzenli kullanmam lazım. Çok fazla harcamamalıyım. Dikkatli olmam lazım. Adım seslerini iyi kasmalıyım. Bu bölüm çünkü tehlikeli. Geçen zaman oynadığımda gördüm. Yerini tespit etmem lazım benim bunun. Adım sesi alıyorum. Yanıma mı geldi yoksa koridorda? Evet hocam, yanıma doğru yaklaşıyor. Şarjım daha henüz yeni başlamışken yüzde on bir gitti, bu çok kötü. Allah, bu bölümde illaki geçeceğim. Olmazsa hocam bir daha bir daha bir daha bir daha yapacağım yani. Ama şarj çok hızlı gidiyor. Bence onda bir ibnelik var. Korsa indirmenin zararları. Yapacak bir şey yok hocam, oyun alacak param yok. Bilgisayara dünya kadar para verdim. Hocam gel de seni dojlayayım ben ya. Hadi hadi gel şuraya atla da seni dojlayayım ben. Hadi başka yere bakıyorum ben. Sen de çık o arada burada. Hadi sen oğlum. Dodge yiyeceksin benden. Ana. Baya baya gelmiyor lan eleman. Trip mi atıyorsun lan sen bana? Bir ses alıyorum. Muhtemelen Chica geliyor şu an. Ana nereye gitti lan bu? Şu an jumpscare'e gelmesi lazım ama gelmedi baya. Etrafta da yok. İlla ki jumpscare'e gelmesi lazım. Hocam adım sesini de veriyorsun. Hadi gel daha. Uğraştırma adamı. Ha buradasın işte.
Tamamdır hocam. İyi ses kastım bu sefer. Şimdi hocam Chica'dan da problemimiz yok. Foxy koşsa da bir şey olmaz. O yüzden bu eleman gidene kadar böyle bekleyeceğim. Bu en son geçen bölüm gitmedi yalan burada. Baya benim şarjımı yedi full. Tamamdır, gitti. Lan ne oluyor? Kameranın anasını şey yapıyorlar şu an. Ses geliyor. Ama kimse yok. Bu arada eğer yanlış bir şey yapıyorsam yorumlarda bilgilendirin. Ona göre oynayayım ben de. Çünkü az oynadım. En son telefonda oynadığımda bayağı çocuktum hocam ben. Ama o zaman ben bunun ilk beş gecesini nasıl geçtim bilmiyorum. O zaman daha da korkaktım. Şu an çok bir korkaklığım yok da. Chica şu an mutfakta. Şu duyduğunuz tencere tava sesleri ondan geliyor. Bu onun mutfakta olduğunu gösteriyor. Yani şu anda daha rahat davranabiliriz. Ne yapıyorsa yapıyor yani. Yemek mi yapıyor yoksa başka bir şeyler mi bilemem hocam. Bonnie piyasada yok bayağı. Neyse umurumda da değil. Şarjımız yüzde elli yedi. Saat üç oldu. Başarabilecek miyiz? Bak. Ses aldım. Bu değişik gulu gulu sesler çıkarıyorlar ya. Eğer kamera kapalıyken geliyorsa kesin kapıda olduklarını söylüyor yani. Oyunda illaki ses kasmak da lazım. Normalde dördüncü oyunda falan daha önemli de. Bu oyunda da önemli. Çünkü şarjı eğer güzel kullanmak istiyorsak lazım oluyor da hocam yok yani bayağı. Chica hala orada bulaşıklarla ilgileniyor. Kadınlık görevini yapıyor. Bunun da çok ilginç hikayesi var. Bir ara izliyordum eskiden. Millet bunların işte her şeyini sıralıyordu bilmem ne. Şunlar şöyle şöyle oldu, bunlar bunu bunu öldürdü. Bir dünya iş. Türk dizilerinden farksızdı yani. Aşk-ı Memnu gibi bir şey öldürme ağacı var bunda da. Hocam çok sıkıcısınız ama ya. Of.
Saat dört ol hadi. İlerle. Adım sesi geliyor. Galiba Chica mutfaktan çıktı. Adım sesi de onundu. Bonnie nerede lan? Tam Bonnie burada. Bonnie daha yeni ortaya çıktı. Foxy hala yerinde. Bu ayak sesi bir son bulsun, sonrasında ışık tutacağım. Bence belli onların bir spawn olma şeyi var. O yürüme sesinin ortasında ışık tuttuğum zaman bence onları geciktiriyor. Şu an mesela yürüme sesini alıyorum. Sağdan geliyor bence. Ki evet sağdan geliyor. Bu Chica muhtemelen yaklaşıyor iyicene. Hadi hocam saat beş. Bunda da hala bir hareket yok. Tamamdır, alıyorum gibi. Hocam gece ikiyi de alırsam artık gece üçte büyük problem yaşarım. Hani bir kere ölürüm gibi geliyor. Soldan geldi gibi bu sefer de. Hala geliyor, buradan geliyor. Bonnie yaklaşıyor. Aa bak bu da bir kafayı çıkarmış dışarı. Lan! Bak şu ışıkla ilgili bir bug var. Şöyle mesela takılı kalıyor bu. He. Dojlandın ibne. Aa Chica da geliyor. Şuradan hocam kamerayı aç kapı yapayım. Oğlum spawnlanın da videoya malzeme çıksın.
Kulaklıktan yedi nokta bir var. Sağdan veya soldan geldiği zaman ayırt edebiliyorum derken ikinci gecede tek atıyoruz. Yeah, aynen yeah. Bence de yeah. Hocam üçüncü geceye yemez şu anda. Videoyu çok uzatmaya gerek yok bence. Yani şansımızı çok fazla zorlamayalım. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.